Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir piyano dersinde daha <clears throat> sevgili öğrencim Asrın'la birlikteyiz. Asrın, nasılsın?
İyiyim.
Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Süper. Biz e, Asrın'la dersimize devam ederken Asrın bana bir arkadaşını getirdiğini söyledi. Bir arkadaşıyla tanıştırdı beni. Yanımızda şu an e, küçük bir arkadaşımız var. Evet, kendisini sahneye davet ediyoruz. Alalım arkadaşımızı. Şöyle Asrın omzuna doğru koy şöyle. Bir önce bir tanıştıralım, bir gösterelim önce kameraya. Evet, bu küçük dostumuzun ismi Hamza.
Hamza.
Bundan sonra bunun ismi Hamza. Evet, Hamza bir örümcek. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Ama zehirli bir örümcek değil Hamza, değil mi? Zehirli değil. Zehirli olsa bizi de sokabilir. Asrın gel otur. Şimdi Hamza biraz şurada dursun. Biz Hamza'yla e, güzel bir dostluk kurduk burada. Şimdi şöyle yapacağız. Sevgili izleyenler, Asrın dokuzuncu senfoniyi çalarken Hamza buradan bizi dinleyecek. Tamam mı Asrın? Bir deneyelim mi? Hamza.
<laughs> Hamza düştü arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar.
Hamza düştü.
Önümüzde önümüzde Asrın. Evet.
Aldım.
Evet.
Hamza cansız yani. Yani hiç canı gitmiyor.
Canı gitmiyor. Hamza'ya bir şey olmuyor. Şimdi evet, yerleştirdik Hamza'yı. Hazır mıyız? Hamza da hazır. Sen otur Asrın. Ben ayarlıyorum. Evet. Hamza burada. Bu da Asrın. Bu da evet. Buyurun. üç, üç, dört. Güzel. Gayet iyi. Sonlara doğru bir iki yerde bir şeyler oldu ama onun dışında gayet güzel ve iyiydi. Evet. Asrıncığım, söylemek istediğin bir şey var mı?
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki e, derste görüşmek üzere. Bay bay. Aa, Hamza gitti oğlum ya.
Hamza, Hamza buraya düştü.